Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Minecraft oynuyoruz.
Minecraft oyunu mu oynayacaksınız? Geç Zeynep Elif'in yanına, sana anlatsın Celal.
Bak öyle cevizleri
Otur anneciğim kardeşinin yanına.
böyle yapacaksın. Alacaksın bir tane. Canın istediğin kadar. İki, bir, üç, dört, on tane.
Peki şurayı niye yaptınız? Orayı niye hazırladınız? Şu köşeyi gel bana anlat.
Ora şey, ora ateş olduğu için. Orası ateş. Yemekler şuraları bozmuşlar çünkü.
Hmm.
Kızlar olduğu için.
Elif, Zeynep kızların yanına gelin bakalım. Kızlar ne yapıyor? Hasan Ali erkeklerle kalsın. Siz geçin. Kızlar siz burada ne hazırlıyorsunuz bakayım?
Yemek yapıyoruz.
Ne yemeği yapıyorsunuz?
Çorba.
Çorba mı? Ne çorbası?
YouTube mu çekiyor? Teyze değil lan.
Ne yemeği hazırlıyorsunuz?
YouTube mu? Çorba. Mercimek çorbası, salata, reçel.
Hadi Zeynep sen de arkadaşlarına yardım et. Hasan Ali abilerine yardım ediyor. Geç sen de yardım et kızım. Hadi.
Zeynep gel hadi oynayalım.
Elif nereye gidiyorsun Zeynep? Zeynep, Elif çiçek mi topluyorsunuz siz? Arkadaşlarınıza yardım ediyorsunuz. Hadi anneciğim. Hasan Ali geç ablana, sen de yardım et. Hadi anneciğim. Zeynep, Elif, Hasan Ali nereye gidiyorsunuz? Çocuklar gelin buraya. Çiçekleri burada toplayabilirsiniz. Bakın burada var. Zeynep, Elif, Hasan Ali ne yapıyorsunuz? Gelin.
Sen niye geziyorsun babanın yanında?
Hep arkanızda geziyorum. Sizi yakalayamıyorum ama. Hadi geçin oyununuzun başına. Hadi bakayım. Hadi Elif, Hasan Ali oyununuzun yanına geçin. Hadi arkadaşlarınız sizi bekliyor.
Mehmet Baki gel buraya.